Solidity akıllı kontratların oluşturulmasını sağlayan nesne yönelimli yüksek seviyeli bir dildir. Bu dil içinde genellikle Remix I D E kullanılır. Online ya da bilgisayar üzerinden nasıl bu ortamın sağlandığını bu videoda anlatacağım. E, Remix I D E'ye ulaşmak basit arkadaşlar. Google'a Remix I D E yazmanız yeterli. Çıkan ilk linke tıkladığınızda sizi Remix'in ana sayfasına gönderecek. Burada iki tane e, yöntem var. Bir tanesi Remix I D E'yi online olarak kullanmak. Şuradaki üst taraftaki kırmızı linke tıkladığımızda bizi online olarak I D E'nin ortamına gönderecek. Herhangi bir kurulum yapmanıza gerek yok. Varsayılan olarak burada bir default workspace alanı gelecek. Eğer yeni dosyalar, yeni e, kontratlar üretecekseniz şuradaki artı işaretine basarak buradan yeni dosyaları, projeleri üretebiliyorsunuz. Varsayılan olarak az önce de bahsettik, default workspace ya da e, çalıştığınız başka dosyalar varsa bu alana listeleniyor. Burada tabii ki bize bir test amaçlı bir proje sunmuş Remix I D E. Çalıştırmak için öncelikle bunu derlememiz gerekiyor. Solidity Compiler kısmına tıklıyoruz. Tabii ki bunu derlemeden önce dosyayı seçmeniz gerekiyor. Örneğin şuradaki Contracts'tan e, Storage Sol isimli dosyayı seçelim. Derleme butonuna basalım. Compile diyelim. Evet, şu an derleme işlemi gerçekleşti. Herhangi bir hata yok. Yeşil e, bir şekilde onay sembolü görünüyor. Alt tarafa tıkladığımızda da artık bunu deploy edebiliyoruz. Çalıştırdığımızda arkadaşlar şunu gördüğünüz anda, şuradaki alanı gördüğünüz anda e, oluşturulan değişkenin e, değerini görebiliyorsunuz. Burada bir adres için numara tutuyor. E, bu şekilde I D E'nizi çalıştırabilirsiniz. Bu online yöntem. Peki lokal olarak kendi bilgisayarımızda nasıl çalışabiliriz? Bu da yine az önceki Ethereum'un şey Remix'in e, ana sayfasından şuradaki Get Our Desktop Application'a tıkladığımızda bizi bir GitHub sayfasına gönderiyor. Burada iki tane yöntem var. E, Windows kullanıcılarını ilgilendiren. E, tabii ki Mac ve diğer sürümleri de var. Onu da belirtelim. Windows'da standart kurulum yapmak istiyorsanız şuradaki Setup Exe'yi e, download edip e, ileri ileri diyerek kuruyorsunuz. Bunu anlatmayacağım. Ya da e, normal dosya üzerinden bir zip içerisine çıkartarak bunu sağlayabiliyorsunuz. Bunun için de şuradaki bir üç beş WinZip Windows için zip dosyası var. Bunu download ediyoruz arkadaşlar. Zip dosyasını download edip açtığımızda şöyle bir e, içerikle karşılaşıyoruz. Burada işte exe'leri, diğer gerekli olan dosyalar var. E, bu dosyaları sürükleyip çıkartabilirsiniz istediğiniz bir konuma. Ben bunu C sürücüsüne çıkarttım.
E, normal bir Remix klasörü açtım. Remix klasörünün içerisine bu zip dosyasının içerisindeki dosyaları çıkarttım ve Remix I D E exe dosyasına tıkladığım zaman Remix I D E'm çalışacaktır. Bu da kurulum olmadan normal zip dosyasından istediğiniz bir yere çıkartarak e, kurulumunu yaptığınız yöntem. E, peki lokalde nasıl çalışıyor? Lokalde aslında bir Electron dediğimiz e, bir uygulamayı kullanmış. Electron uygulamasıyla internet üzerindeki Remix'in sunucusuna bağlanıyor ve aynı şekilde çalışıyor. Yine varsayılan olarak bir default workspace var. Online'daki I D E'nin aynısı zaten online'dan geliyor buradaki veri de. Bu şekilde lokalde de çalışabiliyorsunuz. Zaten Remix I D E arkadaşlar, adres satırından da göstereyim. Ethereum nokta org, yani Ethereum'un ana sitesinden, org sitesinden çalışan bir I D E. Lokal olarak da yine ne yapabiliyorsunuz? Kurup çalışmalarınıza başlayabiliyorsunuz.